Şimdi tanıtacağım oyunun ismi Solo Test arkadaşlar. Bu oyunda içinden bu şekilde bir tane kağıt çıkıyor. Ee, bir tane piyon bırakana bilgin deniyor. İki tane bırakana zeki, üç bırakana kurnaz, dörde başarılı, beşe normal, altıya te- tecrübesiz, yediye ha gayret, sekize acele etme, dokuza çok çalış diye puanlar veriliyor arkadaşlar. Peki bu puanlar nasıl alınıyor? Bu şekilde bir tane tahtası var bu solo testin. Bunun da böyle taşları var. Hepsine diziyorsunuz. Bir tek en ortada taş kalmayacak şekilde yapıyorsunuz. Annem bana e, rahat tutabileyim diye böyle büyük taşlı olanını, tahtalısını aldı. Ama genelde şu küçük olan satılıyor. Böyle minik taşları var. Ben tutamıyorum arkadaşlar. O yüzden bunu bulduk, bunu aldık. Burada puan kazanabilmek için taşları öbür taşın üstünden atlatıyorsun. Atlattığında da altından geçtiğin taşı alıyorsun. Mesela arkadaşlar bu taşı bunun üstünden atlattığımızda bu atlattığımız taşı alıyoruz. Böyle böyle oyun devam ediyor. Ama size bir tane sır vereyim, teknik vereyim arkadaşlar. Asla bu taraftaki köşelerde taş bırakmayın çünkü taşlar birbirinden uzak olduğunda e, taşları toplamak daha zor oluyor ve daha çok taş bırakıyorsunuz. Bu da bu, buradaki piyon sayınızın artmasına ve daha kötü şeyler çıkmasına sebep oluyor. Hadi gelin oynayalım. Bunu bunun üstünden atlatıyorum ve atlattığımı alıyorum. Böyle yapıyorum.
Arkadaşlar oyunumun sonuna geldim. Ee, yapa yapa üç tane taş bırakabildim arkadaşlar. Size dedim köşelerde bırakmayın diye. Ama ben iki tane köşede bıraktım arkadaşlar. Benim çıktığım şey üç piyon kurnaz oluyormuş. Ben de kurnazmışım arkadaşlar.